Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin artık üçüncü videosuna geldik. Bu videoda sanki ösym sorularını göreceğiz. P D F'de sayfa yirmide başlıyor bu sorular. Şöyle sağ tarafında başlıyor. iki bin yirmi üç sorusu itibariyle başlıyor. Tabii bunlar yine dediğimiz gibi bir benzeri olan sorulardan oluşan sorular bunlar. Şöyle sağ tarafta bir, iki, üç, daha sonra sol tarafta dört, beş ve altı tane soru çözeceğiz. Tabii eklediğimiz sorular da var. Bu soruları da çözdükten sonra artık birinci dereceden denklemler bizim için bitmiş demektir. Bundan sonra ise basit eşitsizlikler olacak. Bunlar da yine denklemlerle hemen arkasından görülmesi gereken bir konudur. P D F önümüzde ise beğenip abone olduysak o zaman direkt olarak şu videomuza geçelim. Evet, şimdi geldik bakalım sorularımıza. Diyor ki ilk soruda iki bin yirmi üç yılına benzer bir soru. İki duvar arasında gerilen bir ip üzerine iki balon şekildeki gibi asılmıştır. Görüyoruz bu balonları. Bu iki balonun arasına üç beyaz balon veya altı sarı balon yan yana bu bol yan yana bulunan her iki balonun ipe bağladıkları noktalar arasındaki mesafe eşit olacak bir şekilde, e, biçimde asılmak istenmektedir diyor. Yani bunların arasına ya üç tane beyaz koyacağız ya da altı tane sarı koyacağız. Ve aralarındaki mesafeler eşit olacak. Kendi aralarındaki mesafeler. Yan yana bulunan her iki balonun ipe bağlandıkları noktalar arasındaki mesafe beyaz balonların asılması durumunda sarı balonların asılması durumuna göre on beş santimetre fazla olmaktadır. Buna göre bu ipe başlangıçta asılan iki balonun ipe bağlandıkları noktalar arasındaki mesafe kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi ilk önce beyaz balonları bir asmak istiyorum ben. Beyaz balonları şöyle siyahla çizmiş olacağım. E, üç ta-, üç tane balon asacağız buraya. Şöyle bir olsun, iki olsun ve üç olsun. Şimdi bunların aralarındaki mesafeler bakın şunlar. Bu aradaki mesafeler. Bu aradaki mesafeler sarı balonların asılmasına göre on beş santimetre fazla olacak. O zaman demek ki ilk olarak o bilinmeyen vereceğiz ya. O bilinmeyeni buraya vermek istemiyorum. Sarı balonlara vermek istiyorum. Şimdi burada dört tane aralık oldu. Bakın üç tane beyaz balon koyduğunuzda dört tane aralık oldu. Unutmayın. O zaman sarı balonları da bir göstermek istiyorum. Sarı balonları altı tane koyarsak otomatikman yedi tane aralık olmuş olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane balon koyduğumuzda her birinin arasındaki mesafeyi ben x demek istiyorum. X dersek bakın burada kaç tane x olacak? yedi tane x olacağını görebiliriz. İşte o yedi tane x şuna eşit olacak. Az önce dört tane aralık olmuştu ya beyaz balonlarda. Ve beyaz balonlar sarı balonlara göre her birinde on beş santimetre fazlaydı. O zaman demek ki o dört tane aralığın her birinde x artı on beş santimetrelik bir mesafe olması lazım. Tamam? X artı on beş beyaz balonlarda dört tane aralık vardı. O zaman bu denklemi çözersek aslında x'i bulmuş oluruz ve daha sonra aradaki mesafe oluştururuz.
Hemen burasının yedi x, bu dördü de dağıttığımızda dört x artı altmış olduğunu görürüz. dört x'i buraya aldığımızda üç x eşittir altmıştan o zaman her tarafı üçe böldüğümüzde x eşittir yirmiyi elde ederiz. İşte bu x eşittir yirmiyi ya burada ya da burada fark etmez. Birinde yerine yazdığımızda o iki e, balonun arasındaki mesafeyi bulmuş oluruz. Bakın tamamı arasındaki mesafeyi bulmuş oluruz. O zaman geliyorum x eşittir yirmiyi şuraya yazıyorum. X eşittir yirmiyi de oraya yazdığınızda yedi çarpı yirmiden cevabınızın yüz kırk santimetre olacağını görebiliriz. Tamam mı? Bu sorumuz bu şekildeydi. Diğer sorumuza geçelim bakalım şimdi. Evet, şimdi bu sorumuza geldik bakalım. Bu soruda da iki bin yirmi bire benzer bir soru. Sizdeki P D F eğer önünüzdeyse biraz şıklarında farklılıklar var. Bir ekran kendisine kablolarla bağlı olan iki elektronik terazi üzerine konulan cisimlerin ağırlıkları arasındaki farkı göstermektedir. Bu terazilere birer cisim konulduğunda bu ekranda şekildeki gibi yedi kilogram yazıldığı görülmüştür. Bakın. Soldaki biraz daha büyük, sağdaki biraz daha küçük. Aradaki farkı gösteriyormuş yedi kilo. Sonra diyor bu terazilerin birine üzerindeki cisimle aynı ağırlıkta olan iki cisim daha konulmuş ve ekranda dokuz kilogram yazıldığı görülmüştür. Bakın ya sol tarafa bununla aynı olacak şekilde iki tane cisim koyacaksınız ya da sağ tarafa bununla aynı olacak şekilde iki tane cisim koyacaksınız. Ama bunlara aynı cisim koymaktan biz bahsediyorsak ve aradaki kiloda dokuz kiloya çıkıyorsa o zaman belli ki sağ tarafa aynı cisimden koyuyormuşuz. Çünkü sol tarafa koyarsanız buradaki mesafe zaten ilk başta e, aradaki fark yedi kiloydu. Çok daha fazla olması lazım. O yüzden burada ona göre yapmamız lazım. Anlık bir gitti orası geldi şimdi. E, sonra diyor bu son durumda terazilerde bulunan cisimlerin ağırlıkları toplamı kaç kilogramdır? Şimdi ben diyorum ki ilk başta burada x olmuş olsun. Burada da y olmuş olsun. İlk başta bizim bildiğimiz x'in y'den farkı burada yedi kilo. Ondan sonra sol tarafa koyulmayacağını az önce anladık. O zaman sağ tarafa iki tane daha koyacağız. Sağ tarafa iki tane daha y koyarsak burası bu sefer üç y olmuş olur. İşte bu sefer üç y eksi x'in farkının biz dokuz kilo olduğunu söylememiz lazım. Çünkü bu her defasında aradaki farkı gösteriyor. E tamam, burada taraf tarafa toplamalarla biz buradaki x'leri yok edebiliriz ve iki y'nin cevabının on altı olduğunu, y'nin cevabının da buradan sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Y'nin cevabı eğer sekiz ise herhangi bir denklemde yerine yazdığımızda şurayı tercih edelim. Y'nin yerine sekiz yazarsak karşı tarafa atınca x eşittir buradan sekiz artı yediden on beş olması lazım. E, x'in ağırlığı da on beş. E, son durumda terazilerde bulunan cisimlerin ağırlıkları toplamı kaç kilodur? E, son durumda şurada on beş kilo var. E, burada da her birinde sekiz olan üç tane y ağırlığındaki bir cisim var. E, yirmi dört buradan var. on beş de buradan var. O zaman demek ki topladığımızda biz otuz dokuz kilogram olduğunu, yani A şıkkının olduğunu söyleyebiliriz. Tamam mı? Sizdeki şıklarda bu ufak bir farklılık var. Onları ben yine düzenledim ve çaktırmadan buraya attım. Şimdi diğer sorumuza geçelim bakalım. Şimdi diğer sorumuz burada.
Diyor ki iki bin yirmide gelen bir soruya benzer. Kadir'in elinde ağırlığını bilmediği bir tuz paketi ile üç, dört, beş kilogramlık birer ağırlık bulunmaktadır diyor. Kadir önce elindeki tuz paketini eşit kollu bir terazinin başlangıçta boş olan kefelerinden birine yerleştiriyor. Sonra elindeki ağırlıkların tamamını kefelere yerleştirdiğinde terazi dengeye geliyor diyor. Buna göre tuz paketinin ağırlığı kilogram türünden hangisi olamaz? Bakın şimdi elimizde bir tuz paketi olacak, tamam mı? Bunun ağırlığının ne kadar olduğunu bilmediğim için x demek istiyorum. Ve eşit kollu bir teraziden bahsediyoruz. Eşit kollu bir terazide dengeye gelme durumu varsa ve bu x'i daha sonra, e, üçü, dördü ve beşi hepsini buraya koyduğumuzda, artık nereye koyduğumuzun bir önemi yok ama hani kesin olarak bir oradaki o tuz paketleri kesin olarak bir tarafta duracak bu arada. Hani o x sol tarafta dursun. Bu üç, dört, beşi öyle bir şekilde dağıtacağız ki dağıttığımızda bu denge korunacak. O zaman biz burada bunları düşünmek yerine şöyle yapsak. Desek ki e, bunların hepsini toplasak. Ne olur? X artı dokuz artı on iki olur. E, bu toplam kiloyu biz aslında eşit kollu terazide ikiye bölmeyecek miyiz? Çünkü bir tarafı burada, bir tarafı burada olsun ki dengede olsun bunlar. O zaman belli ki hem sol tarafa hem de sağ tarafa aslında x artı iki, e, x artı on iki bölü iki ağırlığının gelmesi lazım. Bu. O zaman bundan sonra artık şıkları deneyerek bulabiliriz. Yani şöyle yapalım. Mesela x'in yerine iki koysak. X'in yerine iki koyduğumuzda bunun cevabı ne oluyor? iki artı on iki bölü ikiden bunun cevabı on dört bölü ikiden yedi geliyor. Peki biz tuzun ağırlığını iki dediğimizde yanına hangi kiloyu eklersek yedi kiloluk bir ağırlığı elde ederiz kefenin bir tarafında. E, üç, dört, beşten neyi seçeceğiz? beşi seçeceğiz. Bakın beşi seçtiğinizde yedi. Diğer tarafa da üç ile dördü koyduğunuzda sağlıyor. Görüyor musunuz? Mesela bu burada bir dursun. E daha sonra dördü denesek, yani bu şıkkın olduğunu söyledik. dördü denesek bu sefer dört artı on iki bölü iki. Bunun cevabı da bu sefer on altı bölü ikiden sekiz geliyor. Peki dört kiloluk tuzun yanına biz e, sekiz kilogram ağırlığındaki bir e, dengeyi oluşturabilmek için dört kilo daha koymamız lazım. E, sağ tarafa da o zaman mantıken üç ile beş kalıyor. Bakın bu da olur. Bunu da yapabiliyorsunuz elinizdeki ağırlıklarla. beşi denesek bakın beş tek sayı olduğu için aslında olmayacak ama ben diğerlerini göstermek istiyorum. Mesela altıyı denemek istiyorum. altı artı on iki bölü iki. Bunu denediğinizde on sekiz bölü ikiden dokuz geliyor. E altı kiloluk bir tuz vardı. O zaman yanına üç, dört, beşten üçü seçersiniz dokuz olur. Diğer tarafa da dört ile beşi seçersiniz. Bakın bunun da olduğunu gördük. Daha sonra on ikiyi bir denemek istiyorum. on iki artı on iki bölü iki. Buradan da yirmi dört bölü on ikiden on iki geliyor. E on iki kiloluk zaten tuzu koymuştuk. E diğer tarafa da buraya hiç koymayız. Diğer tarafa üçü, dördü ve beşi koymuş oluruz. Bakın bu da on iki yapıyor. O zaman belli ki bu da olduğundan dolayı zaten tek sayı olduğundan dolayı bunu elde edemezsiniz. Çünkü diğer e, ağırlıklarınız sizin tam sayı. E, tam sayı olduğundan dolayı yani beş artı on iki bölü ikinin cevabı e, kesirli gelir, e, buçuklu gelir. Onu elde edemezsiniz. O yüzden e, onun gittiğini söyleyebiliriz. O zaman diğer sorumuza geçelim. Evet, şimdi geçelim bakalım diğer sorumuza. Geldik bu soruya. Şimdi bundan sonra zaten bir ta iki tane daha soru var. Tamam, hemen, hemen bitiyor zannettim de daha iki tane daha soru varmış.
Şimdi uzunlukları santimetre cinsinden olan dört çubuğun yukarıdaki gibi yerleştirildiği iki durum verilmiştir diyor. Buna göre en büyük çubuğun uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi biz baktığımızda burada şöyle diyebiliriz. Mesela ilk durumu incelediğimizde bu karenin bir tane kenarının uzunluğuna x desek mesela. E, o zaman hemen bunun altındaki x artı üç olmuş olur. Hatta ben şöyle yazayım. Bakın buna x dediğinizde bunun uzunluğuna o zaman buradan x artı üç demiş oluyorsunuz. E, iki santimetre de buradan buna eklenirse x artı beş demiş olursunuz bu taralı olana. Buna da bir santimetre eklediğinizde o zaman bunun da x artı altı olduğunu söylemiş olursunuz. E o zaman biz ikinci durumda şunun x artı altı olduğunu söyledik. Buraya x artı altıyı yazıyorum. E yanına bir de on eklenince tamamını elde ediyormuşuz. O zaman x artı altıya on eklediğimizde diğer durumu yazacağız şimdi. Diğer durumda bu tırtıklı olan x artı beşti. Onu şuraya kadar bir yazayım x artı beş diye. Sonra içinde şu yuvarlaklar olana biz x artı üç demiştik. Onu da bir yazmak istiyorum ve dümdüz kare olana da x demiştik. E o zaman bunların toplamına eşit olması lazım. üç tane x artı sekiz olduğunu görüyoruz burada. üç x artı sekize bunu eşitledik. E o zaman bu denklemi çözmemiz yeterlidir. X'i sağ tarafa attığınızda iki x kalıyor. sekizi sol tarafa attığınızda on altıdan sekiz çıkarsa sekiz. O zaman her tarafı ikiye böldüğünüzde x eşittir dört olur. En büyük çubuğun uzunluğu kaç santimetredir? En büyük çubuğun uzunluğu bakın burada. dördü burada x artı altıda x'in yerine yazarsanız dört artı altıdan cevabın on geldiğini görmüş olursunuz. Tamam? Bu da bu şekilde bir soruydu. Şimdi diğer sorumuza geldik. Her birinde eşit miktarda süt bulunan iki şişeden birincisindeki sütün tamamı özdeş boş bardaklardan beşini ve özdeş boş fincanlardan ikisini görüyoruz zaten. İkincisindeki sütün tamamı ise boş bardaklardan yedisini ve boş fincanlardan birini tamamen doldurmaktadır. Onları da burada görüyoruz. Buna göre aynı miktar süt bulunduran üçüncü bir şişedeki sütün tamamı boş bardaklardan kaçını tamamen doldurur? O zaman ben diyorum ki şu fincanlar x kadarlık bir ağırlık almış olsunlar. Bardaklarda o zaman y kadarlık bir ağırlık almış olsun. O zaman bu sütün tamamını şöyle yazabilirsiniz. iki tane fincandan iki x, beş tane bardaktan da beş y olduğunu söyleyebilirsiniz. E aynı sütün tamamını ne yapıyorsunuz bu sefer? Bir tane fincana, yani bir tane x'e ve üç, altı, yedi tane de bardağa doldurmuş oluyorsunuz. Aynı şeyi buraya da yazabiliriz. O zaman bunların arasındaki bir bağlantıyı bulalım. X'i sol tarafa atınca x kalıyor. beş y'yi de sağ tarafa atınca iki y kalıyor. O zaman belli ki e, bir tane fincan iki tane bardağın e, artık ağırlığına tekabül ediyor. E, aynı miktar süt bulunduran üçüncü bir şişedeki tam, sütün tamamı boş bardaklardan kaçını tamamen doldurur? E şimdi sütün tamamı aslında ya burada ya da burada fark etmez. Ve biz bunu bardaklardan istiyoruz. Yani y cinsinden istiyoruz. O zaman demek ki şu sol taraftakini seçelim ve bunu y cinsinden yazmaya çalışalım. Aslında sütün tamamı iki x artı beş y'ydi. E, y cinsinden yazacaksak o zaman x gördüğümüz yere iki y yazabiliriz. iki ile iki y'yi çarpınca dört y, beş y daha ekleyince dokuz tane y olmuş oluyor. İşte aslında bu şu demektir. O üçüncü şişedeki sütün tamamını aslında dokuz tane bardakla dolduruyorsunuz demektir. O yüzden bunun cevabının Denizli gelmesi lazım. Tamam? Bu şekilde oldu.
Evet, şimdi son sorumuz. Furkan diyor arkadaşına fotoğraf ve video dosyaları yollamıştır. Her bir fotoğrafın boyutu birbirine ve her bir videonun boyutu birbirine eşittir. Bakın bu şekilde değdirerek yolluyor. iki fotoğraf ve üç video boyutu toplam yirmi bir megabayt. bir fotoğraf ve iki video boyutu toplam on iki megabayt olduğuna göre bir video ve bir fotoğraf boyutu toplam kaç megabayttır? Şimdi fotoğrafların boyutlarına x diyelim, videoların boyutlarına da y diyelim. Bunlar zaten karşınıza soru bankalarında da geliyor. O zaman iki tane fotoğraf dediysen iki x demen lazım. üç tane video dediysen üç y demen lazım ve bunun tamamının yirmi bir megabayt olduğunu söyleyebiliriz. E, bir fotoğraf ve iki videoya da on iki megabayt diyeceğiz. E, bir fotoğraf ve iki tane videoya da o zaman burada on iki megabayt dersek bu iki tane denklemi elde etmiş oluruz. Bizim istediğimiz bir video ve bir fotoğraf. Bakın bir video ve bir fotoğrafın ne kadar ettiğini biz arıyoruz. Şimdi burada aslında, e, x'i veya y'yi yok ederek ayrıca x ve y'yi bulabiliriz. Ama şunu görürsek çok daha iyi olacak. Alt taraftaki denklemi eksi bir ile çarpıp taraf tarafa toplarsak bakın ne oluyor. iki x'ten x çıkınca x kalıyor. üç y'den iki y çıkınca y kalıyor burada. Ve yirmi birden de on iki çıkınca dokuz kalıyor. Aslında istediğimiz şeye direkt ulaşmış oluyoruz. O yüzden cevabımızın dokuz olduğunu söylemiş oluruz. Burada dediğim gibi ayrıca x'i ve y'yi de bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, denklemlerdeki ösym soruları ve buna benzer hani oluşturmaya çalıştığımız soruların videosu bu kadardı. Bundan sonra eşitsizliklerde görüşeceğiz. Çalışmalarınıza devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.